Polisan firmasının sponsorluğunda düzenlenen 30. Uluslararası Yatçılık ve Yat Ekipmanları Fuarı International Bodrum Yacht Show 2010, 4-8 Ağustos tarihleri arasında D-Marin Turgutreis Marina ev sahipliğinde sektörü ve deniz severleri bir araya getirdi. Deniz kısmında tek ponton, karada teşhir edilemeyecek kadar büyüklükteki katamaranlar, yelkenli yatlar, motor yatlar ve kabin cruiser'lara ayrılmıştı. Kara alanından fuarın her saati daha kalabalık olan pontonda, gün sıcağının yerini akşam serinliğine terk etmesiyle yürümenin zorlaştığı anlar yaşandı. Deniz bölümünde teşhir edilen markalar arasında ziyaretçilerin yoğun ilgisini çeken sektörün önde gelen firmaları Jeanneau, Beneteau, Azimut, European Yacht of the Year ödüllerinde ilk beşe kalan Azure 40, Rodman Muse, Elan, Rinker gibi markaları görmek mümkün oldu. Deniz kısmına göre daha sakin olan kara kısmında ise yat aksesuarları, dıştan ve içten takma deniz motorları, yelken ekipmanı, sürat tekneleri, şişme botlar, kanolar, jet skiler, elektronik donanımlar ve yat dekorasyon malzemeleri gibi çok çeşitli ürün ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda otomotiv devi Volkswagen yeni modellerinin tanıtımıyla fuarın merkezindeki yerini almıştı. İpragaz firması Maringaz markasıyla kısa zaman önce otomotivde yaşanan çevreci ve tutumlu yakıt tüketimine geçişi tüplü tekneleriyle fuara taşıdı. 154 firmanın katıldığı ve çeşitli ebatlarda 131 tekne sergilenen fuarı sektörün profesyonellerinden ve deniz severler boş bırakmadı. Intertex Uluslararası Fuarcılık AŞ tarafından düzenlenen International Bodrum Yacht Show 2010, Ege Denizi'nin ortasında yatçılık aktivitelerinin buluştuğu merkezde denizde ve karada toplam 20.000 metrekarenin üzerindeki bir alanda gerçekleşti. Her yıl olduğu gibi bu yılda Naviga standımız denizci dostların buluşma noktası oldu. Standımızda fuar süresince dergi ve kitaplarımıza ilgi büyüktü. Okumayı seven, meraklı, öğrenmeye açık genç denizcilerin One Design dergimiz ve kitaplarımıza gösterdikleri ilgi ve geleceğin denizcilerine rehberlik ettiğimizi görmek bizi çok mutlu etti. Övgüleriyle bizi destekleyen büyük, küçük tüm okurlarımıza çok teşekkür ederiz.